Herkese iyi akşamlar. Bilenium kanalına hoş geldiniz. Bugün 15 Ocak kapanışları itibariyle birkaç hisseye bakacağız ve bunların ilki ADESE. Biliyorum çoğu kişi terste yüksek seviyelerden almış durumda ve birçok kişinin maliyeti 2.90 ve 3.50 arasında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar hissede. Buna göre bir hisseyi inceleyelim bakalım neler olabilir. Hatırlarsanız eski videolarımızdan yola çıkacak olursak şu şekilde kabaca bir ana destek çizgimiz var demiştik. Dikkat ederseniz. Ki hatırlarsanız eski videolarımı izleyenleriniz varsa şu şekilde çizip kabaca 2.78, 2.79 bandının ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştım daha önceki videolarımda. Ki yaptığı son 3 günlük, 4 günlük hareketle o seviyeyi aşağı doğru kırdı satış baskısıyla birlikte. Ve şu an hedefi olan 2.60'lı seviyeye doğru ilerlemekte hisse. Yani şu an için 2.60 hissede çok çok ciddi önemli destek konumunda. Bunu tekrar vurgulayayım. Bu seviyenin altı bizi çok daha farklı fiyat hareketlerini taşır diye düşünüyorum. Burayı dikkatli izleyeceğiz arkadaşlar. İndikatörlere bakalım. Biraz detaylı bir analiz yapalım. MACD henüz biraz kararsız durumda ama alttan bir dönüş sinyali emaresini şu an için günlükte göremedim. RSI'da aşırı satım bölgesine yaklaşmış durumda ki dikkat ederseniz şu bir önceki dip olan 1.60 seviyesi, şöyle gösterelim. O 1.60 seviyesindeki RSI çizgisi noktası şuralarsa yaklaşık yine şuralara doğru bir çekilme beklerim ki eğer bu yapacağı pazartesi veya salı günü 2.60'a kadar bir geri çekilme hareketi yapacaksa RSI'de da tekrar şu bölgeden itibaren kademeli olarak bir toparlanma sinyali görmemiz lazım diye düşünüyorum ki kaldı ki kabaca şu şekilde bir çizersek veya şuradan çizelim daha doğru olur.
Evet. Ve RSI bu dönüş sinyalini bize verecekse buralardan gelip şu şekilde şurayı aşıp tekrar bir al sinyali üretecekse zaten hissenin de tekrar büyütelim şurayı. Şu noktalardan gelip tekrar şu seviyelere doğru yükselmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Yani öncelikli hedefimiz şu an için 2.60 gibi gözüküyor. Tabii her şey olabilir borsada, bu piyasada, bu şartlarda. 2.60'ı takip edeceğiz. 2.60 seviyesinden gelebilecek olan alışlarla birlikte hissede yukarı yönlü bir momentum sağlayacağı düşüncesindeyim şu an için. Ve şu an için 2.60 sonrasındaki önümüzdeki en kuvvetli direnç bölgesi yaklaşık 2.82'ler diye düşünüyorum. Ki 2.82'yi de şuna göre çiziyorum arkadaşlar. Kafamızdan atmıyoruz. Şu eğer yukarıdaki ilk çizdiğim şu seviyelerdeki destek çizgisi şu an artık bizim direncimiz konumuna gelmiş durumda ki eğer şu çizdiğim kırmızı gibi bir hareket yapacaksa 2.83, 2.84 seviyesi kritik. Direnç noktasındaki 2.82, 2.83'ü kırdıktan sonra önünde kabaca zaten 2.90 ve sonrasında da yine eski seviyeler olan 3.58'li seviyeler gelecektir diye düşünüyorum. Tabii ki hissedeki olağan haber akışları da çok önemli. Mağaza kapamaları veya devirleri devam ediyor ve bu devirlerin sonucuna göre oluşacak fiyatları veya sattığı fiyatı sonra açıklayacağını söyledi şirket. Bu da yine bir beklenti doğuruyor ki ayrıca Selva Gıda'nın halka arzı da bu şirketi pozitif etkileyecektir diye düşünüyorum. Ayrıca şimdi şu şekilde de bir çizgi çizdim. Çünkü çok ara direnç var. Maviyle onu göstereyim. Zaten neden 2.60'a kadar geri çekilme olur derseniz şu alttan gelen şu desteği de kırdığını düşünüyorum artık. Dünkü yaptığı fiyat hareketiyle ve bugün de teyit etti artık. Ki kaldı ki 2.60'a da zaten 2.60'a da hiç bir şey kalmamış. 7-8 puanlık bir düşüşte 2.60'larda zaten hisse. Bu seviyeler kritik. Bu seviyelerden aşağısı bizi çok daha farklı fiyat hareketine sevk edecektir arkadaşlar. Bunu önemli vurguluyorum ki bu seviye ilk önce eğer düşerse aşağıya şu kabaca şu seviyeler önemli noktalar ve kritik noktalar olacaktır. İlk önce 2.60'lar, eğer 2.60'larda hisse orada tekrar satış baskısıyla karşılaşırsa 2.52'ler ve 2.50'ler diyeyim kabaca. Önemli, kuvvetli destek konumunda olacaktır ve olmayı sürdürecektir hissede. Şimdi arkadaşlar ben bir noktayı daha değineceğim size. Gün içi de baktım, yine sizlere de anlatacağım. Haftalık grafiklere bakalım arkadaşlar. Şunları kaldıralım. Şu kırmızıyı da kaldıralım. Şimdi haftalık grafikte şu şekilde dipten gelen şöyle bir ana trendimiz var arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz Mart ayından itibaren bu kanal üzerinde sürekli kalmış durumda. Bir kez denemesi yaptı. O da Ağustos ayında ve onun dışında her zaman bu kanalın üstündeydi. Ve dikkat ederseniz eğer şu hareket, dikkat edin. Şu hareketi yaptı, geldi, şu hareketi yaptı, geldi. Birbirine çok benzerlik gösteren hareketler ve bundan sonra da yine aynı şekilde buradan şu şekilde bir hareket gösterebileceğini ben düşünüyorum açıkçası. Ki bunu bana düşündüren şey şu ana destek üzerinde kalmaya devam etmesi ki önümüzdeki hafta için arkadaşlar. Bu kanalın en alt, hatta zoom yapalım bakalım. Ben de net söyleyeyim size. 2.64'ler, 2.65'ler seviyesi. Haftalık grafikte, haftalıkta haftayı, önümüzdeki haftayı 2.64, 2.65 üzerinde kaparsa hisse yine olumlu bir trendde olmuş olur diye düşünüyorum ki keza zaten 2.64 altı yapacağı kapanışlar hissede çok daha farklı fiyat hareketlerini doğuracaktır diye düşünüyorum ben. Onun için 2.64'ü haftalık kapanışlarda çok dikkatle takip edeceğiz. Arkadaşlar ADESE hissesini yorumlamaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları.